Allah sizden razı olsun şehzadem. Size bir can borçluyum. Lakin keşke gelmeseydiniz.
Mehrünisa Hatun bana emanet etti Kapudan Paşa. Bizzat getirmezsem içim rahat etmezdi.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Lokman Ağa!
Hünkârım.
Mustafa'yı çağırın, derhal gelsin.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârımıza geldiğimi haber verin.
Senin yaşında, senin tecrübende bir şehzadenin böyle bir hata yapması mümkün değildir. Maksadın nedir? Kapudan Paşa'ya geçmiş olsun demeye gelmediğin aşikar.
Onun için gelmedim hünkârım. Vaka hastalığından haberim dahi yoktu. Mecbur olmasam ne sancağımı terk ederdim ne de payitahta gelirdim.
Ne mecburiyetin olur?
Kapudan Paşa'nın kızı Mihrünisa Hatun bir müddettir sancağımda ikamet ediyordu. Çiftliğine dönerken saldırıya uğramış. Haberi alır almaz peşine düştüm.
Ne işi var bu hatunun senin sancağında?
Mihrünisa Hatun benim müsahibemdir. Cezayir vilayetinde hayli tecrübe edinmiş. Devlet işleriyle alakalı fikirlerinden istifade ediyorum.
Kim saldırmış?
Eşkıya yol kesmiş. Paşa'nın kızı olduğunu anlayınca da esir etmişler. Zorla para isteyeceklerdi belli ki. Sapanca'ya kadar iz sürdüm. Neyse ki eşkıyayı bertaraf edip hatunu sağ salim kurtarmayı başardım.
Akabinde de Kapudan Paşa'ya getirdin, öyle mi?
Payitahta bu kadar yaklaşmışken kendi ellerimle teslim etmek istedim hünkârım. Zaten tesadüf etmeseydik huzurunuza çıkıp vaziyeti izah edecektim size. Hadise bundan ibarettir. Cihangir.
Mustafa abi. Taşlıcalı'dan her şeyi öğrendim. Geldiğine sevineyim mi üzüleyim mi bilemedim. Ne oldu içeride? Ne konuştunuz hünkârımıza? Neye karar verdiler?
Bilmiyorum Cihangir. Hadiseyi olduğu gibi izah ettim kendilerine. Takdiri hünkârımızın.
Daireme gidelim. Neler oldu en başından öğrenmek isterim.
Madem öyle benimle gel. Mihrimah'ın sarayında kalmak için izin aldım. Orada konuşuruz. Özlemişim seni.
Şehzademiz Mihrimah Sultan'ın sarayına geçtiler. Kararı orada bekleyecekler.
Bu sessizlik hayra alamet değil Atmaca. Şehzademizi yalnız bırakmayın.
Öyle bir taş attılar ki kuyuya, çıkarabilene aşk olsun. Siz azninizi istediniz. Şehzademiz gizli ziyareti sebebiyle itham edilecek. Bütün bunlar yetmezmiş gibi Müftü Efendi'yi de vazifesinden el çektirmişler.
Sen ne dersin Ali Ağa? Kimsenin gücü yetmez buna.
Epeydir üzerine gidiyorlardı. Bir hal çaresini bulmuşlar ki aznini istemek mecburiyetinde kalmış. Yerine kim gelse beğenirsiniz.
Ebu Suud Efendi.
Ta kendisi. Malum epeydir Rüstem Paşa ile aralarından su sızmıyor. Donanmadan sonra meşihat makamını da kaybettik. Allah sonumuzu hayretsin.
Donanmayı kaybetmedik Ali Ağa. Ayrıca paşamız da sağ ve yanımızda. Hem hünkârımız da paşamızın azli hususunda henüz bir karara varmış değil.
Böyle bir hadiseden sonra beni o makamda tutarlar mı sanıyorsun Atmaca? Mutlaka azlimi kabul edeceklerdir.
Ucu bana da dokunacaktır elbet. Ne yapalım Paşa Hazretleri? Bize yol gösterin.
Bu işin neticesini kestirmek güç. Aydınlığa, feraha çıkmak için bir yol arıyorum. Lakin tüm yollar karanlık. Bu vaziyetten yara almadan kurtulmak imkansız gibi.
Hünkârımız habersiz gelmeni eminim hoş karşılamayacaktır. İnşallah vaziyetin aciliyetini anlar da ceza vermezler.
İcap ederse ben de konuşurum.
Bu mevzuyu kapatın. Madem ki bir araya geldik, güzel şeylerden sohbet edip hasret giderelim.
Cihangir de ne vakittir halinden şikayetçi. Hepiniz birden gidince yalnız kaldı zira. Gerçi Hüricihan pek yalnız bırakmıyor ama.
Bana keman öğreteceğine söz verdi.
Şehzadem.
Sultanım hoş geldiniz.
Asıl sen hoş geldin aslanım. Hadiselerden geç haberim oldu. Nasılsın?
Gördüğünüz gibi iyiyim. Huri Cihan. Biz de senden bahsediyorduk. Cihangir'e keman çalmayı öğretecekmişsin.
Şehzademiz hayli kabiliyetli. Benden daha iyi çalacağına eminim.
Mübalağa ediyor. Daha kemanı bile tutamıyorum.
Sizi gördüğüme çok sevindim.
Ben de öyle.
Sultanım, ayakta kaldınız. Buyurun şöyle.
Bu koskoca sarayda yapayalnız kaldın diye çok üzülüyordum. Allah'tan kardeşlerin seninle.
Bu size geldi şehzadem. Hürrem Sultan göndermişler.
Hediyemizi iade etmiş.
Bir gün gelecek bu zavallı akrep gibi kendi kendini sokup zehirleyeceksin. Çünkü ben bir ateş gibi saracağım etrafını. Ve o günler uzak değil.
Bu ne cüret?
Doğru söylüyor Taşlıcalı. Ne olursa olsun gelmemem lazımdı. Siz de ikaz ettiniz. Ancak hislerim perde oldu. Sağır etti beni. Lakin başka türlü de yapamazdım. Nisa'yı kendi kaderine terk edemezdim. Epeydir görüşemedik Matrakçı.
Kitaplarımın arasına daldım şehzadem, çıkarabilene aşk olsun. Saraya da uğramıyorum pek.
Uzak durma Nasuh Efendi. Hünkârımızın etrafında senin gibi kıymetli, sadık adamlar olmalı.
Rüstem Paşa varken o dediğiniz biraz zor şehzadem.
Nasıl itibar kaybettiğini gördün. Vazife bahanesiyle payitahttan uzaklaştırıldı.
Gider ayak yaptı yapacağını. Hünkârımızdan hala ses seda yok değil mi?
Epeydir bekletiyorlar.
Bağışlayın fakat nasıl böyle bir hata yaparsınız? Düşmanlarınızın ekmeğine yağ sürmektir bu. Bir yanda Kapudan Paşa, bir yanda Ali Ağa ve siz. Hünkârımız ne düşünseler haklılar. Bu manzaranın izahı yok. Sümme haşa isyan eder gibi.
Bu bir isyan zaten. Senelerdir babamın kanını emen Hürrem Sultan'a ve Rüstem Paşa'ya karşı bir isyan.
Şehzadem, gelenler var.
Şehzade Hazretleri, hünkârımız derhal gelmenizi buyurdular.
Yüce hünkârımıza derhal geleceğimi haber verin.
Bizimle birlikte geleceksiniz şehzadem.
Bir müddet evvel Paşa bölüğünde Ali Ağa ile Rüstem Paşa arasında bir hadise vuku buldu.
Malumatım var hünkârım.
Devletimi idare edenler arasında böyle bir kavgaya asla müsamaha göstermem. Bu sebeple Rüstem Paşa'yı uzaklaştırdım. Ki hatasını anlasın. Ali Ağa ile alakalıysa bugüne kadar hiçbir karar almamıştım. İyi bir asker. Hayli hizmetleri olmuş kıymetli bir serdar. Lakin onun da hatasını anlaması icap eder. Öyle mi?
O meselede aklandığını sanıyordum.
Rüstem Paşa benim vekili mutlakım Mustafa. Hiç kimse her ne sebeple olursa olsun ona hürmette kusur edemez. Ona yapılan saygısızlığı kendime yapılmış sayarım.
Anlaşılan hünkârım, Ali Ağa hakkında bir hükme vermişsiniz.
Bir hüküm verdim, evet. Seni de bu sebeple çağırdım zaten Mustafa. Bu hükmü yerine getirmen için.
Şehzadem.
Havadisleri iyi değil Taşlıcalı. Hünkârımız benden canımı isteseydi bu kadar içim acımazdı.
Şehzadem, ocağımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi burada görmek bizim için büyük bir şeref.
Buraya pek hayırlı haberlerle gelmedim Ali Ağa.
Cihangir, nedir bu halin?
Babam. Babam Mustafa abimden Ali Ağa'yı saraya getirmesini emretmiş.
Bu ne demek?
Anlaşılan hünkârımız hükmünü verdi. Yaptıkları yanlarına kâr kalmayacak.
Buraya seni almaya geldim Ali Ağa. Hünkârımızın emri. Rüstem Paşa ile yaşadığın husumet sebebiyle
Şehzadem.
işin aslı Ali Ağa. Bu bir bahane. Hünkârımız benim yüzümden senin kelleni istiyor.
Şehzadem, siz bu yüce devletin, hanedanı Ali Osman'ın istikbalisiniz. Devletin istikbaline kıyasla benim canımın ne kıymeti var? Bir Ali ölür, bin Ali doğar. Canım yolunuzda, başım uğrunuzda feda olsun. Madem beni isterler, gidelim şehzadem.
Hakkını helal et.
Helal olsun şehzadem. Siz de helal edin.
Helal olsun.
Hünkârımız.
Mustafa abi, ne oldu? Ali Ağa'yı saraya getirdiğini işittim. Neredeler?
İnşallah Şehzade Mustafa hünkârımızın ikazını idrak eder de askerler arasına bir mesafe koyar. Yeniçeriler de hadlerini bilirler. Aksi takdirde ne ilk olur bu ne de son.
Yeniçeri ağasının bu şekilde infaz edilmesi tehlikeli bir vaziyetin tohumlarını atabilir.
Kimin haddine Sultan Süleyman'a isyan etmek? Sultanım.
Destur Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Bostancıbaşı hazır mısın?
Hazırız Şehzade Hazretleri. Cellat emrinizi bekler.
Demu devran, demu devran, demu devran. Demi pir, kerem evliya, gerçeğe.
Bismişah, Allah Allah. Baş üryan, sine püryan, kılıç alkan. Bu meydanda nice başlar kesilir, olmaz hiç soran. Eyvallah, eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan. Kulluğumuz, şehzademiz Mustafa'ya ayan. Üçler, yediler, kırklar, Gülbangı Muhammed'in, Nuru Nebi, Kerem-i Ali Pirimiz, Sultanımız, Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli, demine devranına hü diyelim, hü!
Allah rahmet eylesin.